Şuna bak.
Ben kahraman gibi atladım değil mi?
Evet, değil mi?
Sen bilirsin Azade. Sen de içinde bu şüpheyle yaşa dur. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen içinde bu sırra mahkumken sen mi özgürsün, ben mi özgürüm? Yok eğer sana güvenmiyorum diyorsan, Adnan'ın yıllardır herkesten sakladığı oğlunu sen de herkesle birlikte öğreneceksin.
Alkış. Ne güzel atladı.
Susun! Zeytin sana söylüyorum. Kezban! Götür şu çocuğu. Ses sinirimi zıplatıyor.
Bir dakika Kezban abla. Ne oluyor babaanne? Gülüyoruz, eğleniyoruz şurada alt tarafı.
Burası oyun parkı değil kızım. Onu eğlendireceğine gidip biraz ses çöz.
Senin derdin ne Azade ya? Ha bir zeytini mi sığdıramadın şu koca konağa? Ne alıp veremediğin var senin bu çocukla ya?
Anne hakikaten ya. E çocuk mu gülecek tabii, ağlayacak hali yok ya.
Sus Sinan, sus. Sinirimi senden çıkartmayayım. Zaten doluyum size.
Allah Allah. Ne, ne yaptık biz?
Çok lazımmış gibi cümbür cemaat o adamın yaptırdığı sünnet düğününe gittiniz.
Tamam tamam. Şimdi anlaşıldı senin derdin Azade. Yani benim bütün suçum çocuğumu sünnet ettirmek, öyle mi?
O sünneti sen yaptırmadın Vedia. Bizim tanımadığımız ne ödüğü belirsiz bir adam yaptırdı. Bana rağmen sünnet düğününü o adama yaptırman bardağı taşıran son damla oldu zaten.
Anne. Ne diyorsun Allah aşkına ya? Bir sakin ol, bir dur. Ha?
Bırak bırak Sinan. Bırak döksün içindeki zehri iyice. Söyle Azade.
Terbiyeni sakın Vedia. Bu konağa zehiri getiren sizsiniz. Yıllarca baktık senin o hırsız kocana. Sen de zaten birazcık utanma olsaydı, birazcık onur olsaydı çoktan çekip giderdin. De yetmezmiş gibi bu veleti getirdin. Biliyorsun değil mi? Benim bir telefonuma bakar bu veleti alıp yetimhaneye götürmeleri.
Sen ne biçim konuşuyorsun çocuğun yanında ya? Yazıklar olsun sana be.
Ya anne ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Bu hıncın ne? Alt tarafı bir düğüne gittik. Şu garibimi yalnız bırakmayalım dedik ya. Hata mı ettik, suç mu işledik?
Senin sorunun ne biliyor musun Azade? Kimsenin seni tercih etmemiş olması. Eğer zamanında Adnan seni seçseydi, seni senin istediğin gibi sevseydi sen bu kadar mutsuz ve nefret dolu bir kadın olmazdın.
Vediye yenge, ayıp oluyor ama.
Herkesi kendine mecbur ettin. Herkes sana minnet etsin istedin. Ama şunu unutma ki ben sana asla mecbur olmayacağım Azade. Ben senin elinin eteğini öpeceğime gider sokaklarda yatarım daha iyi. Al, o çok sevdiğin konağın da al senin olsun.
Seni burada zorla tutan yok Vediye. Yolun açık olsun.
Annem. Bak çok ağır konuştun yengeme. Vallahi çok ağır konuştun. Yani kadının suçu ne? Seneye sen daha iyi düğün yaparsın, daha güzelini yaparsın, olur biter.
Bu ne ya? Vallahi senin annen kayıcı iyice kopardı, ben sana söyleyeyim. Bu işin altından da bir şey çıkmazsa ben de eleman değilim.
Aman aman aman. Sen o şom ağzını açma yeter bana, tamam. Sakın.
Tatlım gel. Gel buraya. Gel.
Azade teyze beni yetimhaneye geri mi gönderecek?
Hayır. Hayır öyle şey olur mu? Hayır. Ben buna asla izin vermem. Sen hiç merak etme. Tamam mı? Sakın korkma. Sakın.
Kalp Yarası A T V'de.